Ben kendim uyuyorum. Sen kendi odanda uyuyabilirsin anne.
Var ya, ben de öyle düşünmüştüm.
Büyüdüm artık.
Anneciğim, ee, yarın bu odayı düzenleyelim ister misin?
İsteyim.
Bu evdeki ilk gecemiz. Ben çok heyecanlıyım, sen?
Ben de. Ama hiç korkmam, sen de korkma.
Annem, canım oğlum benim. Ben hayatta korkmam ki. Yanımda sen varsın benim bir kere. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Aferin.
Ya düşündükçe deli oluyorum ya. Yanımda olsalar bir kaşık suda boğarım şu anda. Ya abi, bunlar bu arazinin parasını geri vermeyi teklif ya da taahhüt ettiler mi? Öyle bir şey söylediler mi?
Kenan yeter. Nazlı ve sevdiklerimle beni tehdit ederek araziyi elimden aldılar. Ya sence parayı geri ödeyecek olsalar böyle bir düzene kurarlar mı? Ha? Ben ailemi ve sevdiklerimi korumak zorundayım.
Sakin olun ne olur. Murat Bey, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Katarlı yatırımcılarla çok ciddi bir anlaşma yaptık. Tazminatı nasıl ödeyeceğiz?
Bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım.
Ya hadi sadece arazi olsa bir şekilde altından kalkacağız ya. Ya bu ortaklarla imzaladığımız sözleşmenin maddeleri çok ağır ya.
Yarın finans departmanıyla acil bir toplantı istiyorum. Bu ödeyeceğimiz tazminat durumuyla ilgili bir değerlendirme yapmam gerekiyor.
Ulan bir tane hırsızın biri çıkıyor, geliyor işte yılların emeğini silip süpürüyor ya.
Meslek hayatım boyunca ilk defa bu boyutta bir krizle karşılaşıyorum. Ben...
Sen araştırmanı doğru düzgün yapsaydın Ceyda, abimle Nazlı'nın hayatı tehlikeye girmeyecek. Bu kadar zarar da etmeyecektik.
Kenan Bey, ben gerçekten çok özür dilerim.
Kusura bakma Ceyda ama bu özür dilemem bu durumu telafi etmiyor şu anda.
Bil bakalım seni şu an ben nereden arıyorum?
Aa, yoksa burada mısın?
Hayır, e, ben orada değilim. Ama sen dilediğin zaman burada olabilirsin. Çünkü yeni eve taşındım.
Nasıl? Seni ve Can'ı evden kovmuş olamazlar.
Ay saçmalama, ben kendi isteğimle oğlumu alıp ayrıldım.
Sana inanmıyorum Burcu ya. Yani senin Furkan'ın gözünün önünde olman gerekirdi. Gurur yapacak zaman değil ki.
Kendilerini suçlu hissetmeleri gerekiyordu. O yüzden böyle yaptım, dikkat çekmemek için.
Bir dakika. Senin aklında bir plan mı var?
Yani evet. Oradan kendi isteğimle ayrıldığıma göre ne demek oluyor? Benim Furkan'la bir alakam yok. Hem orada olsaydım eğer Furkan'la dilediğim gibi yakınlaşamazdım ki. Hem Ela var, halalar var. İmkansızdı yani.
Yani sen yine sivri zekanla olayları çözmüşsün ha?
Aynen öyle. Oğlumun babasından ayrı kalmaması için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Ve sevdiğin adamı kaybetmemek için tabii.
Yani artık rahat rahat söyleyebilirim sanırım. Evet, sevdiğim adamı kaybetmemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Çünkü ben Furkan'a aşığım.
Peki aşkın için sıradaki hamlen ne olacak?
Bekle bakalım. Var aklımda bir şeyler. Ama hiç zaman kaybetmeyeceğim. Buna emin olabilirsin.
Hayatta kolayı değil. Doğru olanı yapmamız gerekir oğlum.
Biliyorum hala. Başımı çevirdiğim yerde oğlumu görmemek ağır geliyor. Yokluğuna alışmak zaman alacak.
Kenan Bey, ben çok üzgünüm.
Ya Ceyda yeter. Üzgün olduğunu söyleyip söyleyip durma. Hiçbir şey değiştirmiyor.
Yeter artık. Bu konuya bir çözüm bulana kadar konuşulmasını istemiyorum.
Konuşmayalım abi. Tamam konuşmayalım ya. Ya zaten sözün bittiği yerdeyiz. Ne konuşacağız ki?
Yarın ortaklarla toplantı düzenleyip yeni bir yol haritası çizeceğim. Size iyi geceler.
İyi geceler abi. Abi.
Kenan yarın. Lütfen.
Abi vallahi bir şey demeyeceğim ya. Ceyda ile ilgili bir karar vermemiz gerekiyor. Yani onunla devam etmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum Kenan. Bilmiyorum da.
Abi bak biz bu kadın yüzünden girdik bu ihaleye. Bütün kaybın sorumlusu Ceyda.
Bak Kenan. Mafyanın hem malımıza hem canımıza kastedeceğini hiç kimse bilemezdi. Bunu Ceyda da bilemezdi.
Abi bilerek yaptı demiyorum ki zaten. Dikkatsiz davrandı. Yani bu şartlar altında devam edemeyiz çalışmaya.
Nedir bu?
İstifa dilekçem Murat Bey. Ailenize ve şirketinize verdiğim zarardan sonra yüzünüze bakamam artık. Hatamın sorumluluğunu kabul ediyorum.
Hiç hoş olmayan şeyler yaşadık, evet. Sana güvendik mi? Evet, güvendik. Ama bütün bunların tek sorumlusu sen değilsin Ceyda. Yani bunların olabileceğini nereden bilecektin ki? Şimdi hepimize her zamankinden daha fazla sorumluluk düşüyor. Sana da Ceyda. Hatalarımızı terk edip giderek değil, birbirimize destek olarak telafi etmeliyiz. O yüzden bunu dikkate almamayı tercih ediyorum.
Murat Bey, ben size karşı çok mahcubum.
Abi, yani belki Ceyda Hanım doğru karar vermiştir. Hı?
Kriz anlarında keskin kararlar verilmez Kenan. Sendeledik evet. Ama daha düşmedik. Toparlayacağız. Yarın yoğun bir gün olacak. Hazırlığınızı yapın. Desteğinize ihtiyacım var.
Sizden öğreneceğim çok şey var Murat Bey.
Kenan, istersen Ceyda Hanım'ı geçir.
Tabii. Buyurun.